Merhaba ve kaynakların derinliklerine indiğimiz bu sohbete hoş geldin. Şöyle bir düşündün mü hiç? Elinde doğrudan yaratıcıdan sana gelen özel bir mesaj var. Öyle bir mesaj ki hem evreni anlamana kapı aralıyor hem de hayatına yön veriyor, yol gösteriyor. İşte bugün bu eşsiz rehberi Kur'an-ı Kerim'i konuşacağız. Ama bunu yaparken Doçent Doktor Muhittin Akgül'ün Kur'an Okumanın Önemi adlı eserine odaklanacağız. Kendisi 1963 Erzurum doğumlu, yani bu alana ömrünü vermiş değerli bir ilahiyatçı, bir akademisyen. Amacımız ne? Bu kaynağın ışığında Kur'an okumak neden bu kadar temel bir yerde duruyor, sana, bize neler katabilir ve ona nasıl yaklaşmak gerekir, bunları birlikte anlamaya çalışmak.
Evet, Profesör Akgül'ün çalışması hakikaten çok değerli, çok kapsamlı bu konuda. Şöyle başlıyor, Kur'an nedir? Sonra Müslümanlar için ne ifade eder, nasıl korunmuş, hayatımızdaki yeri neresi? Bütün bunları ayetlerle, hadislerle, delilleriyle ortaya koyuyor. Biz de bu sohbette eserin o özünü, en can alıcı noktalarını senin için damıtmaya çalışacağız diyelim.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Konunun kalbine inelim, Kur'an. Yani Kur'an dediğimizde tam olarak ne anlamalıyız? Belki kelimenin kökeninden başlamak iyi olabilir, ne dersin? Kur'an ne demek tam olarak?
Tabii tabii, en temelden almak lazım. Kaynakta da Akgül Hoca belirtiyor, Kur'an kelimesinin kökeni hakkında farklı görüşler var ama en güçlü, en yaygın kabul gören görüş şu, okumak, tilavet etmek anlamına gelen karae fiilinden türediği. Yani kelimenin kendisi bile bağırıyor adeta, beni oku diye. Hatta şey var, Kıyamet Suresinde geçen ayetler, 17 ve 18, tam da buna işaret ediyor. Allah Peygamber Efendimiz'e vahyi kalbinde toplama ve okutma garantisi veriyor ya, işte orada bu fiil kullanılıyor.
Vay canına, bu çok ilginç. Yani kelimenin kendisi bile okumak üzerine kurulu. Bu bile başlı başına bir mesaj aslında. Peki kaynakta başka ihtimallerden de bahsediliyor mu? Hani laf arasında geçti mi? Sadece meraktan.
Evet, kısaca değiniyor Akgül Hoca. Bazı alimler demiş ki ayetleri birbirine benzediği veya böyle ipucu gibi olduğu için karineden geliyor olabilir. Ya da bir şeye diğerine yaklaştırmak anlamındaki karaneden, hatta toplamak anlamındaki el-kar'udan türediğini söyleyenler de var. Bir de şey görüşü var, hiçbir kelimeden türemedi, doğrudan özel isim olarak verildi diyenler. Ama dediğim gibi en baskın, en kabul gören yorum okumak anlamı.
Anladım, anladım. Bu etimolojik köken bile düşündürücü gerçekten. Peki işin biraz daha teknik tanımına gelirsek, Kur'an'ı nasıl tanımlıyoruz? Hani ilmi olarak?
Kaynakta geçen ve gerçekten çok kapsayıcı, her kelimesi özenle seçilmiş bir tanım var. Şöyle diyor, Vahiy yoluyla Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiş, musaflarda yazılmış, tevatürle nakledilmiş, tilavetiyle ibadet edilen muciz ilahi kelamdır. Bak, bu tanımdaki her bir ifade Kur'an'ın farklı ve çok önemli bir boyutunu anlatıyor aslında.
Okey, o zaman bu tanımı biraz açalım mı? Şöyle tek tek gidelim. Mesela vahiy yoluyla Hazreti Muhammed'e indirilmiş olması ne anlama geliyor? Diğer sözlerden farkı ne?
Şu anlama geliyor. Bu sözler Hazreti Muhammed'in kendi düşünceleri, kendi üretimi değil. Doğrudan Allah'tan gelen bir mesaj, kaynağı ilahi. Bu onu hem Peygamberimizin kendi sözlerinden, hadislerden ayırıyor, hem de diğer ilahi kitaplardan, yani Tevrat, İncil gibi kitaplardan ayırıyor. Çünkü bu özel olarak son peygambere indirilen son vahiy.
Anladım. Peki ya mushaflarda yazılmış olması? Bu neden vurgulanıyor tanımda?
Bu da çok kritik çünkü Kur'an sadece kulaktan kulağa sözlü olarak aktarılmamış. İlk andan itibaren yazıya geçirilmiş. Yani hem hafızalarda ezberlenmiş hem de satırlara dökülmüş. Bu çifte koruma kalkanı gibi düşün. O günün imkanları neyse, işte deri parçaları, hurma dalları, yassı taşlar, kemikler, bunlara kaydedilmiş. Bu bile korunmasına ne kadar önem verildiğini gösteriyor.
Peki tevatürle nakledilmiş olması. Bu ifade biraz teknik duruyor. Bunu bizim için biraz daha açabilir misin? Bu diğer kutsal metinlerden farklı bir durum mu yaratıyor Kur'an için?
Tevatür, şöyle diyeyim en basit haliyle, yalan söylemek için anlaşmaları aklen mümkün olmayan kadar kalabalık bir grubun yine kendileri gibi kalabalık bir gruptan duyarak, görerek nesilden nesile aktarması demek. Yani Cebrail'in peygamberimize getirmesi, peygamberimizin sahabeye öğretmesi, sahabenin de bir sonraki nesle aktarması. Bütün bu zincir kesintisiz ve çok sayıda insan tarafından gerçekleşmiş. Akgül Hoca kaynakta şuna dikkat çekiyor. Diğer kutsal kitapların korunması daha çok o dinin alimlerine, mensuplarına bırakılmış gibi görünüyor. Maide suresi 44. ayete atıf yapıyor. Ama Kur'an için Allah'ın özel bir koruma vaadi var. Hicr suresi 9. ayet. İşte bu tevatürle nakil ve ilahi koruma vaadi Kur'an'ı bu konuda eşsiz kılıyor. Hatta Kur'an'ın ezberlenmesinin kolaylaştırılmış olması da Kamer suresi 22. ayet, bu da tevatürü destekleyen mucizevi bir şey aslında. Düşünsene, anlamını bilmeyen milyonlarca insan bile ezberleyebiliyor baştan sona. Bu başlı başına bir kanıt.
Evet, bu gerçekten çok etkileyici bir nokta. Peki tanımda geçen tilavetinin ibadet olması, bu ne demek? Yani sadece okumanın kendisi mi sevap?
Aynen öyle. Kur'an okumanın kendisi, bizzat eylemin kendisi bir ibadet kabul ediliyor İslam'da.
Sadece anlamını düşünmek, tefsirine bakmak değil, o metni telaffuz etmek, okumak bile manevi bir değer taşıyor, bir sevap kapısı. Zaten namazın geçerlilik şartlarından biri Kur'an'dan bir bölüm okumak, Fatiha ve bir sure mesela. Bu da bunun en net göstergesi.
Anladım. Ve son olarak muciz olması, yani mucize oluşu. Bu neyi ifade ediyor tam olarak?
Muciz yani aciz bırakan demek. Bu, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun en temel delillerinden biri olarak görülüyor. Meydan okuyor çünkü. Diyor ki bütün insanlar ve cinler toplansa bunun bir benzerine, hatta bırak tamamını, kısacık bir suresinin benzerini bile getiremezler. İsra suresinde, Bakara suresinde bu meydan okuma ayetleri var. Ve tarih boyunca hiç kimse bu meydan okumaya cevap verememiş. İşte bu durum onun beşerüstü, ilahi kaynaklı olduğunun bir kanıtı olarak kabul ediliyor.
Gerçekten tanımın her bir unsuru, Kur'an'ın ne kadar özel, ne kadar merkezi bir yerde durduğunu gösteriyor. Peki, Kur'an'ın başka isimleri de var mı? Kaynakta özellikle vurgulanan.
Olmaz mı? Pek çok ismi var ve her biri onun farklı bir özelliğine, farklı bir güzelliğine işaret ediyor. En bilineni belki de El-Kitap, yani kitap. Bu neyi vurguluyor? Yazıya geçirilmiş, kayıt altına alınmış olma yönünü. Akgül Hoca'nın belirttiği çok hoş bir detay var. Kur'an, okunan ismiyle kitap, yazılan ismi bir araya geldiğinde onun hem kalplerde ezber yoluyla hem de satırlarda yazı yoluyla korunduğuna işaret ediyor diyor. Hani Allah'ın koruma vaadi var ya Hicr 159, işte bu iki yönlü korumayı da kapsıyor.
Aa, bu okunan ve yazılan dengesi çok anlamlıymış gerçekten. Başka hangi isimler öne çıkıyor?
Mesela Nur ismi var, ışık demek. Kaynak diyor ki bu sadece bir isim değil, bir işlev aynı zamanda. Kur'an'ın nur olması, karanlıkları aydınlatması, yol göstermesi, hakikati ortaya çıkarması, helali haramı belirlemesi anlamına geliyor. Bir ışık kaynağı gibi düşün. Nisa 417, Teğabün 64.8. Bir diğeri Furkan. Bu da ayırt eden demek. Neyi ayırt ediyor? Hak ile batılı, doğruyla yanlışı, iman ile küfrü. Hayatın içindeki o gri alanlarda neyin doğru neyin yanlış olduğunu gösteren bir ölçü, bir mihenk taşı gibi. Furkan 25.1. Bunların dışında rahmet, hüda, doğru yola ileten, şifa, mev'ize, öğüt, zikr, hatırlatma gibi daha birçok ismi var. Her biri Kur'an'ın farklı bir yönünü, insana dokunan farklı bir değerini ifade ediyor aslında.
Evet, her bir isim sanki Kur'an'la kurulabilecek farklı bir ilişki biçimini de anlatıyor gibi. Peki bu ilahi mesajı ilk alan ve insanlara ulaştıran kişi, yani Hazreti Peygamber, onun Kur'an ile ilişkisi nasıldı? Vahyi alırken, korurken nasıl bir süreç yaşandı?
Hazreti Peygamber biliyorsun okuma yazma bilmiyordu. Yani ümmi idi. Bu durum vahiy geldiği anda onu ezberlemesini, hafızasına nakşetmesini çok daha önemli hale getirdi.
Kaynağa göre ilk başlarda vahiy inerken, Cebrail'i tekrar ederken veya unuturum endişesiyle dilini çok hızlı hareket ettirirmiş. Fakat sonra Allah ayetlerle onu rahatlatmış. Kıyamet suresinde 71 16 19 ve Taha suresinde 214 acele etme, onu senin kalbinde toplamak ve sana okutmak bize aittir garantisi verilince o telaşı geçmiş. Onun görevi sadece tebliğ etmekti, ulaştırmaktı. Cuma 62.2.
Anladım. Peki ezberlemenin ötesinde bu mesajı başkalarına öğretme ve bir de yazdırma süreci var. Bu nasıl işledi? Organize bir durum muydu?
Kesinlikle organizeydi. Peygamber Efendimiz vahyi alır almaz ezberliyor, sonra hemen etrafındaki sahabeye okuyor, onlara öğretiyordu. Geceleri kalkıp uzun uzun namazlarda okuyarak tekrar ediyordu. Ayrıca her Ramazan ayında o zamana kadar inen bütün ayetleri Cebrail ile karşılıklı okurlardı. Buna mukabele diyoruz. Hatta vefat edeceği son sene bu mukabelenin iki defa yapıldığı rivayet edilir. Yazdırma işi de vahyin ilk günlerinden itibaren başladı. Vahiy katipleri dediğimiz özel görevli sahabeler vardı. Gelen ayetleri hemen kayda geçirirlerdi. Malzeme olarak ne bulurlarsa deri parçaları, yassı kemikler, hurma dallarının düz yüzeyleri, ince beyaz taşlar ve çok önemli bir nokta, Peygamberimiz yazılanları mutlaka kontrol ettirirdi, bir hata, bir eksik olmasın diye. Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Ali, Zeyd bin Sabit gibi pek çok önemli isim vahiy katipliği yapmıştır.
Bu yazdırma işi ne kadar kritikmiş aslında. Hem ezber hem yazı. Peki Peygamberimiz hayattayken Kur'an tek bir kitap haline geldi mi? Hani bugünkü gibi iki kapak arasında.
Hayır, o şekilde olmadı. Yani bütün ayetler, sureler belirlenmişti, yerleri belliydi. Hepsi yazılmıştı ama Peygamberimizin sağlığında iki kapak arasında toplanmış tek bir mushaf yani kitap formunda değildi. O iş daha sonra özellikle Hazreti Ebubekir ve Hazreti Osman dönemlerinde gerçekleşti. Ama metnin tamamı eksiksiz bir şekilde korunmuştu, dağınık materyaller üzerinde de olsa.
Şimdi daha net anlaşıldı süreç. Peki gelelim ashaba, yani Peygamberimizin o ilk yoldaşlarına. Onların Kur'an'ı koruma konusundaki bu inanılmaz başarısının sırrı neydi? Kaynak bu konuda ne gibi faktörler sıralıyor? Bazen bu konuda şüpheler dile getirilebiliyor ya, hani nasıl bu kadar sağlam geldi diye.
Evet, Akgül Hoca bu konuya özellikle eğiliyor ve bu başarının kesinlikle tesadüf olmadığını, birçok etkenin bir araya gelmesiyle mümkün olduğunu anlatıyor. Şöyle gruplayabiliriz aslında. Birincisi, işin ilahi boyutu var. Yani Allah'ın koruma vaadi ve Kur'an'ın kendi doğası. Mesela kolay ezberlenebilen bir yapısı olması, o edebi gücü, insanı yakalayan belagati, bunlar hep etken.
İkincisi beşeri unsur. Yani Hazreti Peygamber'in öğretme metodu, o sabrı, yakınlığı ve tabii ashabın ona olan o tarifsiz sevgisi, bağlılığı, her sözünü, her hareketini kaydetme arzusu. Ayrıca o dönemin insanlarının güçlü hafızaları, Arap toplumunda sözlü kültür çok kuvvetliydi zaten. İslam bu yeteneği Kur'an ve sünnete yönlendirdi. Üçüncüsü de pratik yöntemler ve ortam. Mesela okuma yazma oranının düşük olması ezberi daha da teşvik etti. Ama bilenler de hemen yazdı. Yani hem ezber hem yazı, çift koldan koruma. Sürekli tekrar ediliyordu namazlarda, sohbetlerde. Öğrenmeye ve öğretmeye yönelik hem teşvikler vardı hem de ihmal etmenin sonuçlarına dair uyarılar. Hatta şu bile önemli, Peygamberimiz başlangıçta kendi sözlerinin yani hadislerin yazılmasını bir süreliğine istememiş. Neden? Kur'an ayetleriyle karışmasın diye. Bu bile o dönemdeki hassasiyeti gösteriyor.
Anlıyorum, yani hem ilahi bir garanti, hem peygamberin önderliği ve öğretme biçimi, hem toplumun özellikleri hem de bilinçli uygulanan yöntemler. Hepsi bir arada. Bu çok yönlü tablo, o şüpheleri gidermek açısından gerçekten önemli. Peki bu kadar sağlam bir temelle bize ulaşan bu mesajın, yani Kur'an okumanın bizzat bize, sana, dinleyicimize ne kattığına gelirsek, kaynak bu konuda neler söylüyor? İstersen önce dünyadaki kazançlarından başlayalım.
Tabii, Akgül Hoca, Kur'an'ı adeta kainat kitabının ilahi bir tercümesi, insanlığın terbiyecisi ve ebedi mutluluğa götüren bir rehber olarak tanımlıyor. Dünyadaki somut faydalarına gelince kaynak birkaç temel başlık altında topluyor bunu. Birincisi diyor, Kur'an bir nasihattır, bir öğüttür. Aynı zamanda kalplerdeki manevi hastalıklara, şüphelere, sıkıntılara bir şifadır. Sonra yol göstericidir, hidayettir ve nihayetinde müminler için bir rahmet kaynağıdır. Yunus Suresi 57. ayet tam da bunu anlatır. Bu sanki dört aşamalı bir etki gibi. Önce öğüdü duyuyorsun, mevize, bu öğüt kalbindeki dertlere şifa oluyor. Sonra doğru yolu buluyorsun, hidayet ve en sonunda Allah'ın rahmetine, sevgisine ulaşıyorsun.
Bu şifa kavramı ilginç geldi. Sadece manevi bir şifa mı kastediliyor yoksa?
Kaynakta daha çok manevi hastalıklar üzerinde duruluyor. Yani şüpheler, kuruntular, vesveseler, ahlaki zayıflıklar, kalpteki katılık gibi. Bunlara karşı bir şifa olduğu vurgulanıyor. Kalbi temizleyen, ruhu arındıran manevi bir tedavi yani.
İkinci önemli faydası, Kur'an bütün insanlık için genel bir rehber. Bakara 222 ama özellikle ona iman edenler için en doğru, en sağlam yola ileten bir kılavuz. İsra 179. Hangi konuda? İnançta, ahlakta, ibadette, bireysel hayatta, aile içinde, toplumda, hukukta, her alanda en mükemmel, en ideal yolu gösterdiği ifade ediliyor. Hatta kaynakta batılı bir araştırmacı olan Sedio'nun bile Kur'an'ın bu kapsayıcılığını, ahlaki öğretilerini övdüğüne dair bir alıntıya yer veriliyor.
Peki Kur'an okunan yerlerin manevi atmosferiyle ilgili neler söyleniyor? Hani bazen anlatılır ya, melekler iner, bir huzur kaplar diye.
Evet, bu konu hadislerde sıkça vurgulanıyor. Deniyor ki Kur'an okunan meclislere, evlere melekler gelir, orayı Allah'ın rahmeti kaplar ve üzerlerine sekine iner. Sekine yani böyle kalbe dolan bir huzur, bir dinginlik, bir güven duygusu. Hatta meşhur bir olay anlatılır. Üseyd bin Hudeyr isimli bir sahabe gece Kur'an okurken bağlı duran atı birden huysuzlanmaya başlıyor, bakıyor ki gökte kandil gibi ışıklar var. Sabah durumu peygamberimize anlatınca onlar meleklerdi, senin okuyuşunu dinlemeye gelmişlerdi, okumaya devam etseydin sabaha kadar kalırlardı ve insanlar onları görürdü buyuruyor. Bu okunan Kur'an'ın sadece bize değil, manevi aleme de bir etkisi olduğunu gösteriyor.
Vay canına, çok etkileyici bir anekdotmuş bu. Peki, evlerimizle ilgili yani yaşadığımız mekanlarla ilgili özel bir vurgu var mı?
Var, olmaz mı? Hadislerde şöyle buyruluyor: İçinde Kur'an okunan evin hayrı artar, bereketi çoğalır, melekler oraya üşüşür, şeytanlar ise oradan kaçar uzaklaşır. Buna karşılık içinde Kur'an okunmayan evler manevi açıdan harap yerlere, viranelere benzetiliyor. Yani Kur'an okumak, evi sadece dört duvardan ibaret bir yer olmaktan çıkarıp adeta manevi bir kale, bir huzur yuvası haline getiriyor.
Peki, toplumsal hayata yansıması nasıl oluyor? Mesela bir görevlendirmede, bir statü belirlemede Kur'an bilgisinin bir rolü var mıymış?
Kaynakta buna da değiniliyor. İslam'ın ilk yıllarında Kur'an'ı daha iyi bilen, daha iyi anlayan kişilerin toplumsal görevlerde öne çıkarıldığı anlatılıyor. Mesela cemaate imam olacak kişi seçilirken veya bir yere yönetici bir heyete başkan tayin edilirken Kur'an'ı en iyi bilmek önemli bir kriter. Hatta çok çarpıcı bir örnek var. Uhud Savaşı'nda şehit düşenler defnedilirken aynı kabre konulanlardan hangisi hayattayken Kur'an'dan daha çok ezberlemişse onun kıble tarafına yani daha öne yerleştirildiği rivayet ediliyor. Bu bilginin, özellikle de Kur'an bilgisinin o toplumda ne kadar değerli görüldüğünün çok net bir işareti.
Bunlar dünyadaki güzel yansımaları.
Peki ya işin bir de ahiret boyutu var. Sonsuz hayatımıza bakan ne gibi müjdeler var Kur'an okuyanlar için?
İşte ahiret için vaat edilenler daha da büyük, daha da kalıcı. En başta hepimizin bildiği o meşhur hadis var. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Yani bir insanın değerini, hayırlı olup olmadığını belirleyen temel ölçütlerden biri onun Kur'an'la olan ilişkisi. Bu durum Hucurat Suresindeki 49-13, Allah katında en değerliniz, ona karşı en çok takva sahibi olanınızdır ayetiyle de bağlantılı aslında. Çünkü takvanın yolu Allah'ı tanımaktan, emirlerini bilmekten geçiyor. Bunun da temel kaynağı Kur'an.
Bir de şefaat meselesi var değil mi? Bu da sıkça duyduğumuz bir konu.
Evet, kesinlikle. Kur'an'ın kıyamet gününde kendisini dünyada okuyan, anlayan ve yaşayan kişiye şefaat edeceği müjdeleniyor. Yani onun lehine tanıklık edecek, ona destek olacak, hatta bazı rivayetlerde Kur'an'ın kabirde kişiyi nurani bir surette karşılayacağı, ben senin dünyadayken okuduğun Kur'an'ım diyerek ona arkadaşlık edeceği, yalnızlığını gidereceği anlatılıyor. Zor zamanlarda insanı yalnız bırakmayan sadık bir dost gibi.
Ne güzel müjdeler. Başka neler var ahiret için sıralanan?
Kur'an'ın hem bu dünyada yolumuzu aydınlatan bir ışık, nur olduğu gibi, ahirette de o zorlu günde kişinin yolunu aydınlatacağı belirtiliyor Nisa 474. Öğrenilen her ayetin kıyamette bir nur olacağına dair hadisler var. Ayrıca kişinin cennetteki derecesinin, makamının dünyada okuduğu ve hayatına geçirdiği Kur'an ayetleri oranında yükseleceği ifade ediliyor. Hani o meşhur oku ve yüksel hadisi var ya, tam da buna işaret ediyor. Okuduğun her ayetle cennette bir derece yükseleceksin. Kur'an'la meşgul olmanın, yani onu okumanın, anlamanın, yaşamanın, Allah katında asla zarar etmeyecek, batma riski olmayan, sürekli kar getiren bir ticaret olduğu da vurgulanıyor Fatır Suresinde.
Peki herkes aynı kolaylıkta okuyamıyor Kur'an'ı. Bazen zorlananlar oluyor, kekeleyenler oluyor. Onlar için durum ne?
İşte bu da Allah'ın rahmetinin ne kadar geniş olduğunu gösteren harika bir nokta. Kaynakta aktarılan hadislerde Kur'an'ı okurken zorlanan, dili dönmeyen, kekeleyerek okumaya çalışan kişiye iki kat sevap verileceği müjdeleniyor. Biri okuduğu için, diğeri de o çektiği zorluk ve gösterdiği samimi çaba için. Bu gerçekten çok büyük bir teşvik ve teselli.
Son olarak belki de en bilinen müjdelerden biri, okunan her bir harf için en az 10 sevap verileceği belirtiliyor. En'am 616 ile de bağlantılı. Peygamberimiz bunu açıklarken elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Aksine elif bir harf, lam bir harf, mim bir harftir diyor. Yani her bir harfe ayrı ayrı en az 10 kat sevap var. Bu da ne kadar cömert bir mükafat olduğunu gösteriyor.
Gerçekten inanılmaz faydaları ve teşvikleri var. Peki madalyonun bir de diğer yüzü olmalı. Bu kadar değerli bir rehberden yüz çevirmenin, onu ihmal etmenin, ondan uzaklaşmanın da ciddi sonuçları vardır herhalde. Kaynak bu konuda neler söylüyor? İnsan neden böyle bir hazineden uzak durur veya durursa başına ne gelir?
Evet, Akgül Hoca kitabında bu konuya da uyarıcı mahiyette hassasiyetle değiniyor. Kur'an'dan uzaklaşmanın sonuçları maalesef oldukça ağır. Birincisi, kıyamet günü yaşanacak o büyük pişmanlık ayetlerde anlatılıyor. O gün insanlar dünyaya geri dönüp iyi işler yapmak için yalvaracaklar ama iş işten geçmiş olacak. Müminun 239-100. Ya da dünyadayken kendisini Allah'ın yolundan saptıran kötü arkadaşlarına, keşke falanı dost edinmeseydim, yazıklar olsun bana, o beni, zikir, Kur'an, bana geldikten sonra saptırdı diyecekler. Furkan 25-29-29.
Peygamberimizin de bu konuda bir şikayeti olacağı belirtiliyordu sanki, değil mi? Bu çok etkileyiciydi.
Evet, bu gerçekten çok dokunaklı bir nokta. Furkan suresinin 30. ayetinde Peygamber Efendimizin kıyamet günü Allah'a şöyle şikayet bulunacağı haber veriliyor. Ya Rabbi, gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş, mehcur bıraktı. Buradaki mehcur kelimesi çok kapsamlı. Sadece okumayı terk etmek değil, onu anlamayı, üzerinde düşünmeyi, hayatına uygulamayı terk etmek. Hatta onu gereksiz görmek, hakkında ileri geri konuşmak, onunla alay etmek, bütün bunları içeriyor. Çok ağır bir itham aslında.
Peki ya öğrenip unutmak? Hani ezberleyip sonra tekrar etmeyince unutuluyor ya, bunun bir sorumluluğu var mı?
Kaynakta bu konuya da dikkat çekiliyor. Aktarılan bazı hadisler, Kur'an'dan bir bölümü öğrendikten sonra onu unutmanın büyük bir vebal, ciddi bir sorumluluk olduğuna işaret ediyor. Hatta bir rivayette unutan kişinin kıyamete cüzzamlı gibi geleceği ifade ediliyor. Buradaki cüzzamlı benzetmesi muhtemelen o kişinin manevi bir eksiklikle, bir kusurla, belki de Allah katında sunacağı bir delilden mahrum olarak geleceği anlamına geliyor olabilir. Yani unutmanın ne kadar ciddi bir kayıp olarak görüldüğünü anlatıyor.
Peki Kur'an'ın kendisinin de bir tavrı olabilir mi ihmal edenlere karşı? Yani o da şikayetçi olur mu?
Evet, bazı hadislerde bu yönde ifadeler var. Kur'an'ın kendisini okumayan, hayatına yansıtmayan, ihmal eden kişiden kıyamet gününde davacı olacağı, yani onun aleyhine bir delil olarak ortaya çıkacağı belirtiliyor.
Şöyle düşünmek lazım, Kur'an aynı zamanda Allah'ın bize en büyük emaneti. Bu emanete sahip çıkmamak, onu korumamak, ona gereken değeri vermemek bir nevi hıyanet sayılıyor.
Peki bu Kur'an'dan uzaklaşmanın bu dünyadaki hayata yansıyan somut olumsuzlukları var mı? Sadece ahirette mi sonuçları görülüyor?
Hayır, Taha suresinde 212, 124, 127. ayette çok net bir uyarı var. Diyor ki Allah, kim benim zikrimden, Kur'an'dan yüz çevirirse şüphesiz onun için sıkıntılı bir geçim maişeten danka vardır. Biz onu kıyamet günü de kör olarak haşrederiz. Bu sıkıntılı geçim ifadesi çok düşündürücü. Alimler bunu farklı şekillerde yorumlamış, sadece maddi fakirlik değil, belki daha çok manevi bir daralma, bir huzursuzluk, bir tatminsizlik, kalbin sıkışması, hayattan zevk alamama hali. Yani dışarıdan bakınca her şeyi yerinde gibi görünse de içeride yaşanan bir bunalım, bir anlamsızlık hissi. Bazıları bunu kabir azabıyla da ilişkilendirmiş, ahiretteki körlüğün ise dünyada Allah'ın ayetlerine, hakikate karşı kör olmanın, görmezden gelmenin bir karşılığı olduğu ifade ediliyor.
Kalbin durumuyla ilgili bir benzetme de vardı sanırım kaynakta, değil mi? Harap bir ev gibi.
Gibidir. Yani nasıl ki boş, yıkık, dökük, bakımsız bir ev, soğuk, karanlık, güvensiz, içinde hiçbir güzellik ve huzur barındırmayan bir yerse, Kur'an'dan mahrum bir kalp de aynen öyledir. Manevi açıdan savunmasız, ışıksız, huzursuz ve bereketsizdir denmek isteniyor. Zaten başka bir ayette de kalpler ancak Allah'ı anmakla, zikirle huzur bulur. Ra'd 13-28 buyruluyor. Kur'an da zikrin en büyüğü.
Anlıyorum, anlıyorum. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, Doç Doktor Muhittin Akgül'ün eserinden damıttığımız bu bilgilere göre, Kur'an kesinlikle sadece okunup geçilecek bir metin değil. O, yaşayan, hayat veren, yol gösteren, bizimle konuşan ilahi bir mesaj. Onu okumak, anlamaya çalışmak ve hayatımıza yansıtmak hem bu dünyada bize iç huzuru, bereket, doğru yolu bulma gibi paha biçilmez hediyeler sunuyor, hem de sonsuz hayatımız için şefaat, ilahi bir nur ve cennette yüksek dereceler vaat ediyor. Ona gereken özeni göstermek bu yüzden hayati bir önem taşıyor. Onu ihmal etmek, terk etmek, ondan uzaklaşmak ise hem bu dünyada hem de ahirette çok ciddi manevi kayıplara, sıkıntılara ve derin pişmanlıklara sebep oluyor.
Kesinlikle öyle. Özetin özeti bu diyebiliriz. Kaynak bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Kur'an'la kurduğumuz ilişkinin kalitesi aslında hayatımızın ve daha da önemlisi ebedi geleceğimizin kalitesini doğrudan etkiliyor.
Peki bu kadar yoğun ve gerçekten düşündürücü sohbetimizin sonunda dinleyicimiz için belki son bir fikirle bitirelim. Kaynak metinde sürekli altı çizilen bir nokta vardı. Kur'an'ı sadece okumak değil, anlayarak ve üzerinde düşünerek yani tefekkür ederek okumanın önemi.
Madem anlamak ve düşünmek bu kadar merkezde, acaba bu hafta karşına çıkan veya belki özellikle seçip okuduğun tek bir ayetin bile olsa, onun manasıyla daha derin bir bağ kurmak için atabileceğin somut, küçücük bir adım ne olabilir? Belki farklı bir meal veya kısa bir tefsire göz atmak olabilir. Belki o ayetin indiği sebebi, bağlamını kısaca araştırmak. Ya da sadece 5 dakika durup bu ayet bugün şu an bana ne söylüyor diye sakince düşünmek. İşte bu soruyu ve onun getireceği keşfi sana bırakıyoruz.
Bu derinlemesine yolculukta bizimle birlikte olduğun için gerçekten teşekkür ederiz. Umarız senin için de faydalı, zihin açıcı, belki yeni kapılar aralayan bir sohbet olmuştur.
Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça